Merhaba arkadaşlar, ilk videoma hoş geldiniz. Top gitme. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, futbolda yeteneklerimi göstereceğim filan işte. Sektirme gibi, rovaşata gibi, kalecilik gibi. İşte öyle arkadaşlar. O zaman videoya geçelim. Like atıp abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. İlk e, sektirme işte unuttum az. Sektirme challenge yapacağız. Sektiriyorum. Ama sektirmem biraz kötü. Çünkü voleybol topuyla. Olur. Şaka yaptım evladım. Olur. En fazla dört o elli dört sektirmiştim futbol topuyla. İki. Voleybolla sektiremiyorum neyse. Bir. Bunu da yaptıktan sonra e, rovaşatayı çekeyim. Evet arkadaşlar, rovata, rovaşataya geçiyoruz. Rovaşatadayız. Rovaşata değil mi? Unuttum mu? Çok gidiyor. Arkamı. Oo! Güzel çektim mi? Güzel çektim mi arkadaşlar? Ama güzel maç oynuyorum bu arada. Herhalde güzel çektim. Bir tane daha yaptıktan sonra bitiyor. Bunu da şöyle yapacağım. Eğilerek. Bir fotoğraf. Evet arkadaşlar, Rovaşata challenge bitti. Sıra. Bekle, yüzümü kapatayım. Sıra. Hmm. Neyse, ondan sonra düşünürüm. Arkadaşlar, saçlarımı görmek ister misiniz? Tabii ki de istersiniz.
Bence güzel. Arka tarafı aldırış etmeyin yani. Şurada bir tane mavi bir şey var da. Tam da şurada. Bak elimin ucunda. Onu aldırış etmeyin. Bir de kapıyı. Evet, sıradakini düşünüp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, sıradaki challenge'ı buldum. Bu arada çok dırdır ediyorum. Şu anda aldırış etmeyin bakın. Şuradakine. Sıradaki challenge'ımız. Arkadaşlar topu yere koyuyoruz ilk başta. Görünüyor mu ki burada? Top gözüküyor, tamam. Böyle koyuyoruz. Elimizi de koyuyoruz. Etrafında on kere dönüyoruz arkadaşlar. Ondan sonra topa şöyle yavaşça vuracağım arkadaşlar. Yani on kere etrafını döneceğim. E, arkadaşlar. Kalenin içine sokmaya çalışacağım. Yani kamerayı kamerayı da küçük bir yuvarlak kurdum. Oraya sokmaya çalışacağım. İlk başta eşyaları çekelim şuradan. Ses sistemini falan. Evet. Başlıyoruz o zaman. Like atıp abone olmayı unutmayın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, başım dönüyor. yedi, sekiz, dokuz, on. Lan lan. Arkadaşlar gerçekten başım dönüyor. Sokamadım bir daha. Lan. Arkadaşlar ev ters oluyor. O girdi. Hmm. Hala başım dönüyor. Başım dönüyor. Başım dönüyor. Yalan diyenler olmasın. Siz de deneyin, başınız dönecek. Bir de ben çok hızlı koştum. Evet. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Seviyorum. İyi akşamlar. Görüşürüz.